Soykırıma maruz kalan Müslüman kardeşlerimiz için buradayız. Köklü değişim olarak bu organizasyonu düzenliyoruz. Kur'an tilavetimiz olacak başta. Mustafa hocamız Kur'an tilavetinde bulunacak. Ondan sonrasında Sait Doğan hocamız basın açıklamasını okuyacak ve ardından hep birlikte dua edip bitireceğiz. Sizden bir ricam olacak. Atacağımız sloganları biraz da gür bir sesle istiyorum. Küfür tek millet olduğunu gösterdi. Biz de ümmet olarak tek bir ümmet olduğunu herkese gösterelim. Allah hepinizden razı olsun. Mustafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم، إلى جهنم، إلى جهنم. De ki ey kafirler, yenileceksiniz ve cehenneme sürükleneceksiniz. Cehenneme sürükleneceksiniz. Cehenneme sürükleneceksiniz. Tekbir! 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 Lebbeyk! Lebbeyk! Lebbeyk!
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey kalbi Filistinli atan kıymetli Müslümanlar! Ey Allah'tan başka Rab, Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başka lider, İslam'dan başka din ve şeriat kabul etmeyen kıymetli, değerli Müslümanlar! Vallahi bugün sizlere saatlerce konuşabiliriz. Sizlere Yahudi varlığının katliamından saatlerce, dakikalarca bahsedebiliriz. Nerede bu insanlık? Hani insan haklarından bahsedenler diye saatlerce nutuk söyleyebiliriz. Ama bunların hiçbirini yapmayacağız. Çünkü artık söz bitti, kelimeler tükendi. Çünkü artık söylenecek olan her şey söylendi. Ve maalesef maskeler düştü, hakikat gün gibi ortaya çıktı. yetmiş beş yıldır kınama mesajlarıyla Birleşmiş Milletleri göreve çağırmak, İslam Birliği İşbirliği Teşkilatı ile toplantılar düzenlemek, Gördük ki sadece İsrail'in işgalini meşrulaştırıp ona güç ve cesaret kazandırdı.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah İsrail lanetullah.
Artık Yahudi varlığına tek çözüm orduların hareket etmesidir. Eğer hakikat, eğer gerçekten bu soruna bir çözüm üretilmek isteniyorsa, ordulara karşı mütekabiliyet esası gereği cevap ordularla olmalıdır. Dünyanın dört bir tarafında ve Türkiye'nin tüm şehirlerinde Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Kudüs'e feryatları yankılandı. Suskunluk içindeki yöneticilerin bu cesareti gösteremediği görüldüğü için hilafet nidaları gök kubbeyi inletti. Hilafet! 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 Evet, artık cılız kılama, cılız kınama mesajları kimse ciddiye almıyor. Bu açıklamalar yüreğimizdeki ateşi söndürmüyor. Ve maalesef Filistin'de, Gazze'de parçalanan çocuklarımızın bedenlerinin parçalanmasını engellemiyor. Görüyorsunuz, Hristiyan dünyası bile bu katliamları kınar oldular. Bir yaratıcıya inanmayan sosyalistler bile kınadı. Hatta bir kısım Yahudiler bile kınadı. Şimdi siz de bunlarla birlikte kınayacak mısınız ey güç sahipleri? Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Ey güç sahipleri, sizler de kınayacak mısınız? Hayır. Ey güç ve otorite sahipleri, zayıf ve çaresizlerle birlikte kınayacak mısınız? Hayır. Kınama, zayıf ve çaresizlerin yapacağı bir iştir. Mazlum Filistin halkı kınar. Çünkü onların buna karşı koyacak güçleri, orduları yok. Günlerdir meydanları dolduran ve ellerinden hiçbir şey gelmeyen çaresiz Müslümanlar kınar. Çünkü onların ellerinden gelen bir şey yok.
Fakat ordulara sahip olanlar kınamaz, kınayamaz. Tanklara, uçaklara, İHA'lara, SİHA'lara, milyonlarca askere sahip olan devletler kınamaz, kınayamaz.
İHA'yla, SİHA'yla İsrail'i bombala.
İHA'yla, SİHA'yla, İsrail'i bombala. İHA'yla, SİHA'yla, İsrail'i bombala. İHA'yla, SİHA'yla. Ey güç ve otorite sahibi liderler! Ey kahraman komutanlar! Sahip olduğunuz servetler, sahip, o sahip olduğunuz petroller, askerler, ahirette hesabını veremeyeceğiniz ağır bir hesaba vesile sebep olur. Çünkü güç sahibi olanlar had bildirir, gereğini yapar ve kardeşlerimizi zulmedenlerin kanlı ellerinden kurtarırlar. Bugün Müslümanlar oluş, Müslümanlardan oluşan orduları saf saf yürütürler. Güçleriyle zalimlerin yüreklerine korku salarlar.
Polis asker el ele, hep beraber Gazze'ye.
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 Rablerinin şu ayet-i kerimede emrettiği farzı yerine getirirler. Ey iman edenler! Size ne oldu ki Allah yolunda seferber olup topluca cihada çıkın denildiği zaman ürkeklik ve gevşeklikle yere çakılıp kalıyorsunuz. Ey yöneticiler ve komutanlar! İsrail'in devam ettirdiği bu yetmiş beş yıllık sürede bu zulme yüzlerce yönetici, binlerce komutan şahitlik etti. Ve bu zulme hakkıyla müdahale etmedikleri için kimi görevinden, o mevki makamdan uzaklaştı, kimi bu fani ölümlü dünyadan göçtü. Ve sizlere bugün tarihi bir fırsat. Evet ey komutanlar, ey liderler, bu tarihi zulmü, artık sınır tanımayan bu zulmü, güç, ordularla, devlete mütekabil devlet gücüyle karşılık vererek tarihe isimlerinizi altın harflerle yazdırma fırsatı. Dünya ve ahirette size şeref ve izzet kazandıracak büyük bir fırsat. Bu fırsat bugün sizlerin elinde, sizlerin önünde ey liderler, ey komutanlar.
Tekbir!
Tekbir!
Ey katil İsrail! Son kez sana da buradan şunu hakikati haykırıyoruz. Boğulacaksın ve haritadan silineceksin ve o gün Allah'ın izniyle yakındır.
İnşallah. İnşallah.
Ordular Aksa'ya, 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 ordular Aksa'ya. Ey Allah'ım! Son olarak bu mübarek günde, mübarek cuma saatinde, mübarek topraklar ve Gazze'de zulme maruz kalan kardeşlerimiz için ellerimizi semaya kaldırıyor ve sana yalvarıyoruz. Ey mustazafların Rabbi olan Allah'ım! Filistin'de gasip Yahudi varlığın katliamlarına maruz kalan Müslüman kardeşlerimiz için senden yardım diliyoruz. Sen onlara yardım et Allah'ım. Amin. Kardeşlerimizin acılarını dindir. Amin. Sıkıntılarını gider ya Rabbi. Amin. Ey semi' olan, iniltileri işiten Allah'ım! Yalvarışlarımızı, dualarımızı, niyalarımızı geri çevirme. Dünyanın zalimlere dar, müstazaf müminlere geniş geldiği o hayırlı izzet dolu günleri yaklaştır. Amin. Ey hayrul makirin olan Allah'ım! Sen ki ayetinde buyurduğun gibi tuzak kuranların en hayırlısısın. Sömürgeci kafirlerin şerir tuzaklarını başlarına geçir. Amin. Ve Müslümanlara zaferler nasip et ya Rabbi. Amin. Katından göndereceğin yardım ve zaferle Gazze'deki sair İslam beldelerindeki Müslümanları izzetlendir. Amin. Ve İslam düşmanları kafirleri zelil perişan et ya Rabbi. Amin. Ey her şeye gücü yeten Rabbimiz! Sen bu Yahudilerin hesabını hem bu dünyada hem de ahirette en şey şiddetli bir şekilde gör.
Ey zülkuvve sahibi olan Allah'ım, Gazze'deki çocuğunun cansız bedenine sarılarak ağlayan babaların, annelerin gözyaşlarını dindirecek, acılarını, kederlerini sonlandıracak, katından hayırlı nusretler gönder ya Rabbi. Amin. Ey eşşehid olan, her şeye şahit olan Allah'ım, işte buradayız. Kıyamımıza, yakarışımıza sen şahit ol ya Rabbi. Değerlerimizi her şeyden daha aziz bellediğimize sen şahit ol ya Rab. Mescid-i Aksa gasip Yahudi varlığı askerlerin postlarlarıyla kirletirken, kirletilirken, Gazze'de, Kabe'de daha aziz olan kardeşlerimizin pak kanları, mübarek toprakları sularken, Müslümanların başlarındaki yöneticilerin Müslümanların yardımına ordularıyla icabet etmek yerine tarafları itidalli olmaya davet ettiler. En fazla kınadılar. Bu nasıl bir zillettir Allah'ım? Allah'ım bu zilletten ve böylesi yöneticilerden bizler beriyiz. Sen bu sözümüze şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. El-hilafe vaadullah. El-hilafe vaadullah. Tekbir. Tekbir. Tekbir.
Kıymetli Müslümanlar, burayı dinleyelim.
El-Hasib, hesap soran olan Allah'ım, Yahudilerle anlaşma yapıp onlarla normalleşen yöneticileri sana şikayet ediyoruz ya Rabbi. Boş konuşup iş yapmayan bütün yöneticileri sana şikayet ediyoruz ya Rabbi. Amin. elli yedi ülkeden fazla olan yöneticileri sana şikayet ediyoruz ya Rabbi. Amin. Müslümanların kanlarını yerde bırakan yöneticileri sana şikayet ediyoruz ya Rabbi. Amin. Güçleri olduğu halde Yahudilerin katliamlarına ses çıkartmayıp sadece kınama açıklamaları yapan yöneticileri sana şikayet ediyoruz ya Rabbi. Amin. Sen hasip olan Rabbimizsin. Onlardan en şiddetli şekilde hesap sor ya Rabbi. Amin. Ey Fettah olan Allah'ım, mübarek Aksa topraklarını gasip Yahudi varlığı İsrail'in işgalinden kurtarmak için Selahaddin Eyyubi gibi orduları hareket ettirecek komutanlar gönder ya Rabbi.
Amin.
Katından kendisiyle sevineceğimiz bir zafer ve yakın bir fetih nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Mescid-i Aksa'yı işgal eden, İsrail'i haritadan silecek olan orduları seferber edecek asrımızın Selahaddinlerini, Ömerlerini nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Müslümanların imdat feryatlarına güçlü ordularla icabet ederek heybetleriyle düşmanın yüreğine korku salacak hayırlı liderleri bizlere acilen ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayber hayber ya Yahud.
Hayber hayber ya Yahud.
Ceyş-i Muhammed sevfe Yahud.
Ceyş-i Muhammed sevfe Yahud.
Hayber hayber ya Yahud.
Hayber hayber ya Yahud.
Ceyş-i Muhammed sevfe Yahud.
Ceyş-i Muhammed sevfe Yahud.
Ey El-Mu'in, kullarının yardımcısı olan Allah'ım, Filistin'e nusret eli gönder ya Rabbi.
Amin.
Yardımını bekliyoruz, acilen ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Raşidi hilafeti bizlere nasip et ya Rabbi.
Amin.
İkinci Raşidi hilafet devletini kurmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ey dualara icabet eden Rabbimiz, sana yakarmak için açılmış bu elleri boş çevirme.
Amin.
Umudunu yalnız sana bağlamış kullarını çaresiz bırakma ya Rabbi.
Amin.
Bölünmüş coğrafyamızın, parçalanmış ümmetimizin, Resulullah'ın kelime-i tevhidi sancağı altında birleştiği günleri görmeyi bizlere nasip et Allah'ım.
Amin.
Raşid halifenin sancağı altında, muzaffer komutanlar eşliğinde bize Filistin'in fethini ve sonra o halifenin arkasında namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kafirlere rağmen, Yahudilere rağmen, zalimlere rağmen, hainlere rağmen, kerih görücülere rağmen bizlere bunları nasip et ya Rabbi.
Amin.
Allahümme hâze dua ve minkel icabe ve âhiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa.
Zalimlerin korkusu, hilafetin ordusu.
Zalimlerin korkusu, hilafetin ordusu.
Zalimlerin ordusu, hilafetin ordusu.
Zalimlerin korkusu, hilafetin ordusu.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir! Tekbir!
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa!
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa!
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa!
Kıymetli biraz da ön tarafa doğru gelelim.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa!
Bayan kardeşlerimiz.